Bize böyle verebileceğiniz ucuz uçuş bulma adına taktik var mı?
Çok güzel bir taktiği var onun.
Kabin memuruyuz.
Ha, kapı, kabin memuru.
Aynen.
Kabin memurusunuz. Where do you come from?
Türkiye.
Türkiye?
Yes.
Siz Türk müsünüz?
Aynen kanka.
Bize böyle verebileceğiniz ucuz uçuş bulma adına taktik var mı?
Çok güzel bir taktiği var onun. İlk başta bileti satın alın ama iadeli bir ekstra para verip tüm ücreti geri almalı olanlardan var ya.
Evet. Evet.
Daha sonra da uçuş yaklaşımında böyle bir gün kala ya da son saatlerinde tekrardan biletin fiyatına bakın. Bazen uçağı doldurmak için çok ucuz miktarlara bileti tekrardan satıyorlar. Önceki aldığınız bileti iptal edip direkt yeni bileti satın alın. Böylece yurt dışı uçuşlarında bir iki üç bin liraya kadar da cebinizde fark ediyor yani.
En böyle abi tamam gittik dediğin bir uçuşun var mı?
Alçalmadayken yani piste iniş hizasında. O sırada da aynı pistten Türk Hava Yolları uçağı kalkış için gidiyordu. Onlar kalkıştan vazgeçtiler. Onlar vazgeçtiği için pistte durdular. Biz de onların üstüne iniyorduk. Bizim pilotlar fark ettiler son anda da kuleyle e, iletişime geçip uçağı tekrardan havalandırdılar. Biz de inişten vazgeçmiş olduk. Öyle bir kazadan kaçındık yani. Uçuş sonrası kaptanların suratını gördüm, bembeyazlar yani. Kaptanların eller titriyor, yüzler bembeyaz.